Merhabalar Erdoğan Bey. Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu evi tasarlama sürecine nasıl karar verdiniz?
Merhaba e, Cemil Bey. E, Erdoğan Tüysüz ismim. kırk yedi yaşındayım. E, özel bir firmada muhasebe müdürlüğü yapmaktayım. E, evi tasarlama sürecine nasıl başladık? Bu bir e, evi satın almakla başladı aslında. Al, satın aldığımız evde de yaşamak için e, bazı eksikliklerin olduğunu fark ettik ve e, bunu e, kendi içimizde bir tasarımla e, başlayıp daha sonrasında bir iç mimar desteğiyle devam ettirmek suretiyle E, işi bitirdik. E, durum bu.
Peki Erdoğan Bey, bu, bu projeye başlarken hayalinizdeki ev nasıldı? Biraz bize bahseder misiniz hayalinizdeki evden?
E, hayalimizdeki ev e, sade, şık e, ve gereksiz donanımlardan e, arındırılmış, maksimum yani kısıtlı alanlardan maksimum fayda yaratabilecek e, bir yapı istedik açıkçası. Satın aldığımız evde de böyle olsun istedik. O yüzden e, C S Art Mimarlık firması bu konuda bize tabii ki ilk önce dinleyerek, bizim fikirlerimizi alarak, düşüncelerimizi bilmek suretiyle devamını getirerek o maksimum faydaya ulaşmamızı sağladı.
İç mimari ekibimizle çalışma süreciniz nasıldı? Beklentileriniz karşılandı mı?
E, tabii şöyle, biz ilk defa böyle bir sürece e, girmiş bulunduk. E, C S Art firmasından önce e, herkesin yaptığı gibi birkaç firma ya da e, yapıyla irtibata geçtik. E, bu görüşmeler esnasında neden C S Art'ı e, tercih ettik? E, çünkü e, bizleri dinlen, yani dinlenilmemiz gerekiyor, fikirlerimizin alınması gerekiyor ve bu doğrultuda isteklerimizin ne olduğuna göre hareket edilmesi gerekiyor ki işin sonucunda tatlı bir sonuç ortaya çıksın. Ki C S Art Mimarlık e, ekibi, iç mimarımız bunu en başta yaptığı için e, kazançlı çıktığını <laughs> düşünüyorum. E, sonrasındaki e, süreçte de iletişimimiz gayet iyiydi. İşe başlamadan önce e, haftalık planlarla ilerlendi. E, aksaklıklarda öncesinden haber verildi gibi. Aşama aşama gidilen bir süreç oldu. E, uzun bir süreç gibi görünüyor ama keyifli bir süreç oluyor. İşin sonunda da gayet verimli bir şey ortaya çıktığını görüyoruz, gözlemliyoruz.
Peki evde en çok hangi alanı seviyorsunuz ve bu alanı neden daha çok seviyorsunuz?
Benim şahsen en çok beğendiğim alan salondan kullanım alanı olan balkon. Çünkü İstanbul'da yaşıyoruz ve binaların iç içe olduğu bir durumda, dönemde, ortamda balkon Açık hava benim en çok vakit geçirmek istediğim şahsen bir alan oldu. Burayı da kapatmak suretiyle, salonun bir parçası gibi yapmak suretiyle hem dışarıya açılan bir alan, hava alma alanı hem de sosyal bir alan gibi yaptık. Benim açımdan bu çok önemli.
Tasarım sürecinde sizi en çok şaşırtan veya mutlu eden detay ne oldu?
Ee, şöyle oldu, ee, bu işe başladığımız esnada ilk defa karşılaşıyoruz tabii bu işle e, talep ettik. E, C S Art Mimarlık Cemil Bey e, bu konuda bizim fikirlerimizi ilk başta dinledikten sonra bir e, çalışma gönderdi bize. Bizim istek ve taleplerimiz doğrultusunda oluşturduğu bu çalışmanın adı Render. Ve ben o render'a ilk baktığımda inanamadım. Yani mesleğimin dışında bir alan olduğu için tabii şaşırmam çok normal ama işin sonucunda da bu renderlara ulaşıyor olmak beni projenin başında şaşırtmış, sonunda daha da çok şaşırtmış oldu. Çünkü e, bir e, projenin öncesi ve sonrasını bittiğindeki e, hali en başta görüyor olmak mükemmel bir şey, muhteşem bir şey ve işin sonunda da buna ulaşmak ayrı bir keyif verici bir şey. O yüzden bu projenin en şaşırtan yönü benim için bu olmuştu. E, hatta bu konuyla ilgili şöyle bir e, kısa bir anekdot anlatayım. E, Mimar Cemil Bey'e başvurduğumuzda e, bana renderları gönderdiğinde eşimle birlikte baktı, baktım. Ben ilk tepkim şu olmuştu. E, yani gerçekten böyle mi olacak? E, iş bitiminde bizim bu bahsettiğimiz ya da yaşayacağımız evimiz şeklinde olmuştu. E, çünkü çok şaşırmıştım. Teknoloji ve e, bu teknolojiyi C S Art Mimarlık Cemil Beyler çok iyi kullandığını gördüm, gözlemledim. Beni çok şaşırtmıştı. Ee, evet, o da Cemil Bey de sağ olsun, evet abi aynen eviniz bittiğinde böyle olacak demişti. Ve evin bittiğini de gördük. Gerçekten de öyle oldu.
Peki uygulama aşamasında karşılaştığınız zorluklar oldu mu? Olduysa bunlar nasıl çözüldü?
Ee, şöyle olmadı e, diyeceğim tabii ki. Neden olmadı? Bir, e, C S Art Mimarlık e, firmasıyla bir öncesinde bu projeye başlamadan önce bir sözleşme imzalıyorsunuz. Ve bu sözleşmeye bağlı olarak da herkesin görev e, yapması gereken sorumlulukları ve görev e, alanları var. Ve uygulamanın başından sonuna kadar hiçbir sorun yaşamadık. Ee, yaşamamızın sebebi e, Cemil Bey'in bu işleri idare etmesindeki e, özverili davranması ve koordineli davranması ekibiyle birlikte. Ne yaşadığımız apartmandan bir olumsuzluk duyduk ne de çevre e, alandan hiçbir olumsuzluğumuz olmadı. E, bu şekilde gayet memnun ayrıldığımı söyleyebilirim.
Peki Erdoğan Bey, tasarım ve uygulaması bitmiş evinizde şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hayallerinizdeki eve kavuşabildiniz mi?
E, tabii şöyle, az önce de söylediğim gibi e, işin, projenin başlangıcında size sunulan iş bitimindeki e, görsel ya da renderlara göre hareket ettiğinizi düşündüğünüzü e, düşünürseniz e, ve bu sonuca ulaştığınızdaki mutluluğunuz tabii ki artıyor. E, ki bizde de öyle bir süreç yaşandı. C S Art Mimarlık Cemil Bey sağ olsunlar ekibiyle birlikte bu sonuca bize ulaştırdılar. Hatta şöyle bir e, e, esprili bir sohbetimiz de olmuştu Cemil Bey'le. E, projenin e, başlangıcı ve ortası sonuna yaklaşırken e, tabii bir takım sözleşme gereği ödemeler yapıyorsunuz. E, bir şey almadığınız takdirde e, kendinizi mutsuz gibi hissediyorsunuz. Ama e, bana söylediği şey, işi bittiğinde e, siz bunun mutluluğunu haliyle fazlasıyla yaşayacaksınız şeklinde olmuştu. Gerçekten de işin sonunda evinize yerleştiğiniz zaman ve evi teslim aldığınız zaman bu mutluluğu e, yaşıyorsunuz, bu ortamı hissediyorsunuz e, ve diyorsunuz ki paranın hiçbir önemi yokmuş.
Bizimle çalışmayı düşünenlere ne söylemek istersiniz?
E, şöyle, öncelikle e, bizim için vizyon önemli. E, zaman açısından e, ve bu işlerin e, vizyoner olması açısından mutlaka bir iç mimarla çalışmak gerektiğine inanıyorum. Ve e, bu çalışmalardan dolayı da e, mutluyuz. E, herkese de bir iç mimar e, firması ya da e, iç mimarla çalışmasını tavsiye ederiz. Bu konuda C S Art Mimarlık Cemil Bey e, tabii ki bizim ilk tercihimiz olmuş e, oldu ve olmasını da isteriz. E, bazı avant, yani birçok avantajı var. E, zaman açısından, bu işle ilgilenemiyor olmanız açısından, bu işleri, bu projeyi belirledikten sonraki süreçlerin takip açısından mutlaka ve mutlaka bir iç mimarla çalışmanızda büyük fayda görüyorum. E, tabii bu, bu tür projelerde şu çok önemli. E, firmanın ya da mimarlık firmasının e, vizyoner olması çok önemli. Örnek vermek gerekirse e, işin en başlangıcında sizin kafanızdaki e, bazı şeyleri görmüyor olabilirsiniz. Daha iyileriyle karşılaşmıyor olabilirsiniz. E, bu projede mesela örnek vermek gerekirse rustik perde e, kullandı mimarımız Cemil Bey. E, ben onu gördüğümde e, bayıldım. Yani görmediğim, daha önce e, deneyim, gör, görselini e, görmediğim ve deneyimin paylaşmadığım bir şeydi. Çok değişik gelmişti, güzel gelmişti ve iş bitiminde de gördüğüm zaman mükemmel bir sonuç çıktı. E, artı e, birçok işle siz tek tek uğraşmıyorsunuz. Yani ustalarla uğraşmanız yok. E, muhatabınız bu noktada tek bir kişi ya da bir iç mimar. E, süreç boyunca size e, olumlu olumsuz her türlü e, konularda dönüşler e, oluyor, fikirleriniz alınıyor, yönlendirmeler yapılıyor. Bu açıdan e, mutlaka bir e, mimarlık firmasını, C S Art Mimarlık firmasını tabii ki öncelikle tercih etmenizi e, isterim.
E, son olarak e, şu konunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tür projelerde e, güven çok önemli. E, bizim açımızdan da öyle. E, bu işi üstlenecek olan e, mimarlık firması açısından da çok önemli. O yüzden biz bu tercihimizi yapmadan önce e, mutlaka bu mimarlık firmasının bir adresinin e, olması, yerinde gidip e, showroom'da ziyaret etmek ve showroom'da e, tüm faaliyet alanıyla ilgili, tüm inşaat alanlarıyla ilgili olan numunelerini bizzat görmemiz, e, ağırlanmamız e, ve işin başında bizi anlayarak bizim e, isteklerimiz doğrultusunda fikirler üretebilen bir vizyona sahip olması bizi e, güven açısından son derece e, önemli bir e, hale getirdi. Ve projeyi e, C S Art Mimarlık Cemil Bey'e vermek e, için en önemli kriter oldu diyebilirim. Güven bu işin her iki tarafında da var. Bizim güven açısından değindiğimiz konular bunlardı açıkçası.